Arkadaşlar merhaba, Karacan T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Tarih dersi e, T Y T soru çözümüyle devam ediyorum. Birinci sorumuza başlayalım o zaman. Hemen bakalım sorumuza. Yalnız yukarıdaki bilgilere bakarak İslamiyet öncesi Türklerde kadının toplumsal hayattaki yeri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş arkadaşlar bize. Bakıyorum hemen. İslamiyet öncesi Türklerde törelere göre işlerin karşılıklı olarak sebep göstermek ve ispat etmek şartıyla boşanma hakları vardı. Aile ve toplum arasında bir köprü görevi gören kadın sosyal sistemin işle-, ilerleyişine katkı sağlardı. Türk kadını sadece çocuğun topluma hazırlanmasında değil, ailede sağlıklı bir iletişim ortamının kurulmasında, ayrıca ekonomik hayatta da önemli rol, rol üstlenirdi demiş. Baktım yukarıdaki bilgilere göre aşağıdan çıkarma, çıkarım yapacağım. Ayrımcılığa uğramamıştır, kabul ettim. Türk ailesinin şekillenmesine büyük katkı sağlamıştır, doğrudur. Ailemin geçimine katkı sağlamıştır, kabul. Hukuk karşısında erkeklerle eşit kabul edilmiştir, kabul ediyorum. Hangisine ulaşamadım? Savaşlarda mücadele etmişlerdir, e, yargısına ulaşamadım. Peki ikinci soruma devam ediyorum. Bu durum Avrupa'da gelişmelerden hangisinin, hangilerinin gerçekleşmesinde etkili olmuştur demiş. on altı ve on yedinci yüzyıllarda Avrupa'da skolastik düşünceyi ve kilisenin etkisini kırmaya yönelik Rönesans reform hareketleri gerçekleştirilmiştir. E, dinde yeni görüşlerin ortaya çıkmasını sağladı mı arkadaşım? Elbette. Bilim ve sanatın gelişmesine sebep oldu mu Rönesans? Elbette ki. Daha özgür bir ortamın doğmasına sebep oldu mu? Elbette. O zaman cevabım hangisidir? bir, iki, üç şıkkı, yani Edirne'dir. Evet, üçüncü soruma baktım. Bu duruma aşağıdaki hangi yenilik hareketiyle son verilmiştir demiş. Osmanlı Devleti çok uzun süre monarşiyle yönetilmiş ve egemenlik Osmanlı ailesine ait olup halk yönetime katılamamaktaydı demiş. Şimdi baktım arkadaşlar, halk yönetime katılmıyor. O zaman bir değişim gerçekleşti. Yenilik hareketiyle halk yönetime katılması durumu söz konusu olmuş. Sened-i İttifak'ta var mı böyle bir şey? Yok. Tanzimat Fermanı'nda yönetime katılma diye bir şey yok arkadaşlar. Sultan Fatih Sultan Mehmet döneminde mülk padişahındır. Halk yönetime katıldı mı? Hayır.
Birinci Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının ortak malıdır anlayışı, halkın yönetime katılması burada söz konusu değildir. Ancak baktım bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'nin kabulüyle arkadaşlar halk yönetime kısmen de olsa katıldı. O yüzden cevabım hangisi? Adana. Osmanlı Parlamentosu'nda Misak-ı Milli'nin onaylanmasının ardından yaşanan gelişmelerden hangileri milli iradenin engellendiğinin göstergesidir demiş arkadaşlar. Bakıyorum. Ee, İtilaf devletlerinin İstanbul'u resmen işgal etmesi. Bunda böyle bir şey var mı? Yok arkadaşlar, milli irade ile alakalı bir şey söz konusu değil. İtilaf devletlerinin meclisi basarak milletvekillerinin bazılarını tutuklayıp birçoğunu da sürgüne göndermeleri. Evet, bunda milli iradenin engellendiğinin göstergesi. Padişahın Mebusan Meclisi'ni kapatması milli iradeyi engeller. Cevabım hangisi? Denizli olacak. Evet, beşinci soruma baktım. Atatürk'ün yukarıda verilen sözleri aşağıdaki ilkelerden hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş arkadaşlar. Atatürk'e göre ulusun zengin bir hatıra mirasına, birlikte yaşamak hususunda samimi olmaya sahip olunan mirasın korunmasına, birlikte sürdürülebilmek konusunda ortak amaç olmasına, sevinçte, üzüntüde beraber olmaya ihtiyacı vardır demiş. Ulusun arkadaşlar, e, ulusun tek bir çatı altında birleşmesi durumudur bu. Ulusun e, kendi toprakları üzerinde e, hakimiyet kurma durumudur. E o zaman hangisindedir bu da arkadaşlar? B şıkkı, yani milliyetçilikte biz bu ifadeye rastlardık. O yüzden cevabımız Bursa olacak. Tarih sorularımız bu şekilde arkadaşlar. Diğer bir denemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.